Ödeme eklemek için finansman başlığının altındaki Ödeme ekle butonuna tıklıyoruz. Ardından açılan ekranda Ödeme ekle butonuna tıklıyoruz. Ünvan tipini seçtikten sonra ödeme ekleyeceğimiz ünvanı ekliyoruz. Ardından ödeme tipi, ödeme tarihi, para birimi, ödemeye ait hesabı ve son olarak tutarı ekliyoruz. Kaydı tamamla. Kaydı tamamla diyerek ödemeyi kaydediyoruz. Eklemiş olduğumuz ödemeyi finansman hareketi sayfasında görüntüleyebiliriz.